Lider çözüm ortağınız Altekma Grup sunar. Ve şimdi yirmi dört Aralık'a doğru nokta nokta nokta.
Kaç dakika kaldı? Evet.
Mert Yılmaz.
Valla şunu söyleyeyim. Çok da uzatmayayım. Biraz hakikaten zaman etkin kullanalım. Ben Kasım ayı enflasyonu yüzde iki nokta üç çıktığında şunu düşünmüştüm. Hatta yazmıştım da. Acaba merkez, yani enflasyon iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde daha yükselecek. Buradan daha yüksek seviyeleri göreceğiz. Sonra bir düşüş trendi var. Ama o düşüş trendinden böyle bir tek, kimse bir tek hane falan da beklemesin yani. Ama şimdilik gözüken böyle bir on altılara doğru gideceğiz gibi gözüküyor. Ama sonrasında hem ülke risk primi düşüyor, hem bir miktar para gelmeye başladı. Kurda bir volatilite düşüklüğü var, sağlanıyor gibi. Acaba Merkez Bankası burayı anlatarak doğru iletişimle, e, yani bunun bir trend olmadığını, bir ters baz etkisinden kaynaklı düşeceğini öngörerek burayı sözlü yönetir mi diye düşünmüştüm. Ama e, geçtiğimiz hafta Sayın Başkan iki bin yirmi bir yılına ilişkin para ve kur politikaları stratejisini anlatırken vermiş olduğu mesajlar bir kere net bir faiz artışının geleceğini bu toplantıda gösterdi. Piyasa yüz elli bekliyor ortalama. Valla ben bir yüz puanlık faiz artışıyla geçeceğini düşünüyorum. Çok da önemi yok bence yüzün yüz ellinin. Ama hocama da sormak isterim açıkçası ne düşündüğünü bu konuda. Çünkü bu enflasyon belli ki yükselmeye devam edecek. Burada belli bir noktada durmamak ya da onu sözlü yönlendirmemek Merkez Bankası'nın elini biraz piyasaya kaptırması gibi bir noktaya da gelir mi? Yani enflasyon her, her yükseldiğinde piyasa bunu istemeye devam edecek çünkü.
Çok güzel soru.
Bunu bir yerde bir cut-off yapma. Yani diyeceksin ki kardeşim daha ne istiyorsun benden, işte enflasyon Nisan'dan sonra düşmeye başlayacak. Ben zaten sana bugün itibariyle bir pozitif reel getiri de sağladım. Kusura bakma yani bugün sana biraz makas daralıyor gibi gözüküyor ama sabırlı olursan ileride bu makas senin lehine açılacak diye bir, yani bu toplantıyı belli ki pas geçmeyecek.
Çok güzel, çok güzel.
Ama bundan sonra ne olacak? Bir kere, bir de şunu söyleyeyim. Aman ha kurban olayım. Yani bu faiz indirim ne zaman başlar falan filan soruları da daha hiç gelmesin. Daha oraya çok var yani.
Ne diyorsun Emre Hocam?
Güzel soru. Yani üstadım güzel bir orta yaptı. Şimdi bana sorulan olan e, bütün e, sorusu olan arkadaşların sorusuna bir genel cevap vereyim. Diyor ki bu paralar verildi pandemiyle alakalı. Bunlar tuhaf yerlere gitti. Haklısınız. Şimdi onu söyleyeyim. Yani ev almaya gitti, araba almaya gitti, çocukların düğününe gitti. Bunların hepsinin şahidiyim, ben biliyorum. Yani dolayısıyla bundan sonra kaynakları önceliklendirerek vermek lazım. Mesela ihracatçı firmalara ve dijital altyapılarını düzelten firmalara vermek lazım. Bunu ben bir kenara koyayım. O soruların, hani birkaç tane soru geldi bununla ilgili, toplayayım. Faizi yükselen paranın değeri düşmez.
Taner Bey sormuşsunuz, alakası yok, tam tersi olur. Ama belli şartlar altında. Şimdi Üstad diyor ki bana Merkez Bankası ne yapmalı? Değil mi? Doğru soru bu. Mert Üstad da diyor ki bana göre bunu yapmalı diyor.
Evet.
Şimdi altı tane çok önemli unsur var. Bir, Merkez Bankası'nın yeni yönetimi şuna bakacak. Likidite yönetimi, finansal istikrar. İki, enflasyon gerçeği, fiyat istikrarı. Üç, yurt dışındaki gelişmeler. Dört, siyaset ve diplomasideki muhtemel hareketler. Beş, uluslararası rezervlerin durumu. Altı, gelecek yılın büyüme dinamikleri. Başka yedincisi yok. Çünkü yedincisi demek zaten uydurmaktır. Şimdi kaynaklar kıt. Emisyonla karşılanacak gibi de değil ihtiyaç. Portföy sermayesi girişi biraz var ama dişimizin kovuğuna sığmaz. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın faiz arttırımının piyasanın bu seferlik bir kere önünde koşacak bir adımla ortaya çıkması mümkün. Ama ben yine Mert Bey'e katılıyorum, üstadıma yüz baz puanla yetinebilir. Der ki tamam bak verdim istediğinizi, hadi susun Ocak'ta bakarız. Şimdi gelelim likiditeyi bitirdik, fiyat istikrarı. Talep enflasyonu şu an yok. Ciddi maliyet enflasyonu var.
Tabii canım. dokuz puan hocam üfe ile tüfe arasındaki fark.
Yani talep, talep, evet, evet. Ama korku şu. Talep canlandığı anda maliyet enflasyonu doğrudan tüketici fiyatlarına yansıyacak. Ondan da korkuyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
Ancak Merkez Bankası'nın elinde sadece talep enflasyonunu durduracak enstrüman var. Maliyet enflasyonu düşürecek olan birimler farklı birimler. Dolayısıyla o cephede henüz bir adım atılmadığı için B D D K bir yandan kredi kartları sıkıştırıyor. Merkez Bankası da parayı sıkıştırmaya çalışıyor. Bu ne demek? Yine Mert Bey'in dediğine geliyor. yüz baz puanlık bir yükseliş fikri var burada. Bak yine döndük ikinci şey. Üçüncüsü, ya bu pandemi mutasyona uğradı, iyi mi? Ya biz tam V şeklinde toparlanırken W şeklinde bir ondan sonra toparlanmaya dönüşürsek eyvah! O zaman gelecekte ben faiz düşürmek zorunda kalabilir miyim? Ha, o zaman şimdiden ben elimde fırsat varken son bir çakayım, sonra indirme vakti geldiğinde beni kimse eleştirmesin diye belki iki yüz baz puanlık bir artış olabilir. Büyük soru işareti. Büyük soru işareti. Sonra Biden geldi. Avrupa Birliği Mart ayında bize bir karar açıklayacak.
Evet.
Şimdi buradan bir tuhaflık olursa ve ben faiz yükseltmek zorunda kalır isem o zaman bari bu haklarımı ileride ziyadesiyle kullanayım, şimdiden fazla açılmayayım der. Yine Mert Üstad'ın dediği yere gelir. yüz baz puanla yetinir.
Uluslararası rezervin durumu belli ama maalesef hala dövize talep olduğu için bir alım programı açıklayamıyor Merkez Bankası. Ama ülkeye dövizin gelmesi için de piyasanın bir sakinleşmesi gerekiyor. Yine Mert Bey'in dediğine geldik, üstadımın yüz baz puan yükseliş ya da yüz elli baz puan bilemedim. Orada gözüküyor. Şimdi gelecek yıl büyümenin dört ile beş arasında olması bizi tekrar Türkiye'nin için geçerli olan büyüme patikasına sokar. Bu sebeple bir taraftan talep cephesini sıkıştırıp diğer taraftan yatırımları caydıracak kadar da yüksek faiz uygulayamayız.
Aynen öyle.
Dolayısıyla Merkez Bankası itidalli davranacak ve diyecek ki yine üstadımın dediği yüz baz puan diyecek. Özetle demin ne dedim? Merkez, Merkez Bankası'nın yüz baz puan civarında artış yapması için yeterli derecede sebep var. O yüzden soruyu her zaman şöyle soralım. Merkez Bankası ne yapar Emre Hocam, Mert Üstadım, Sami Bey değil. Merkez Bankası ne yapmalı?
Ne yapmalı?
Şimdi bütün, bu, bütün bunları alt alta döktüğümüzde biz diyoruz ki Mert Üstadım'la beraber hiç anlaşmadık ya. İlk defa burada bunu konuşuyoruz. Onu da söyleyeyim. yüz baz puan artışla en azından piyasanın yüreğini soğutması gerekiyor diyorum. Ben sözü tekrar size bırakıyorum.
Ve hadi ben de ikiniz öyle söylediniz. E, Merkez Bankası hiç faiz artırımı yapmadan da teğet geçebilir. Bu bir ihtimal.
Ee, o, o yanlış olur. Yani şöyle,
Çok büyük hata.
Çok büyük hata olur ama
ben, ben, ben açıkçası demin söyledim ya, Sayın Başkan o iki bin yirmi bir yılı para ve kur politikası sunumunda bu şahin söylemde bulunmasaydı bunun masadaki senaryolardan biri olduğunu düşünüyordum. Ama onu söyleyip bunu yaparsa bu sefer e, ters köşe Naci Bey döneminde de yatmaya başlamış oluruz. Bu da hoş olmaz.
bu hı hı.
Şu anda bak sana şunu söyleyeyim. Şu anda bu ülkede faizin yüz puan artmasının e, ekonomi dinamiklerinde çok büyük bir etkisi yok.
Ama sembolik önemli bir etkisi var.
Evet, heh, onu söyleyecektim. Tamam mı? Çünkü yani kuru tekrar bir yukarı doğru tetiklememek lazım. Zaten hocam biliyor, yıl sonu bankalarda mevduat artar. Belli bir büyüklüğün üstüne zaten on yedi buçuk on sekiz mevduatlar e, şey havada uçuyor. Yani aslında gene bir piyasa normalleşmesi göreceğiz.
Yani vereceği mesaj, hmm, bak istersem artırabilirim. Hmm, şimdi yüz artırıyorum ama hmm, artırabilirim mesajı.
İşte bak ora, orası çok enteresan bir yer ama bir daha söyleyeyim. Bu enflasyon yılın ilk çeyreğinde artacak. Dolayısıyla piyasa bu beklentiyle devam ettiği sürece bu faizin neredeyse yirmiye yaklaşması lazım. Kredi, şeyin, faizin yirmiye yaklaşması demek, kredi maliyetlerinin yirmi yedilere otuzlara doğru gelmesi demek. O da başka türlü bir sorun. Ya Türkiye arkadaş şunu öğrenemedi ya. Türkiye'nin ekonomik sorunu faiz arttırarak Kuru baskılayarak çözülemez. Türkiye'nin sorunu yapısal. Bu sorunların büyük bir kısmı da ekonomik değil.
Doğru.
Tabii.
Sen yap hukuk reformunu.
Hı hı.
Tamam. Bak ondan sonra faiz arttırımına gerek kalacak mı kalmayacak mı? Hep beraber göreceğiz ya burada.
Çok net. Mesela bir e, arkadaşımız bana bir mesaj göndermiş hocalarım. Mesela süzme peynir on bir doksan beşmiş, on sekiz doksana çıkmış. Pınar tereyağı, peyniri çok seviyorum ben de onu aldım.
Ma- ma- marka ismi verme. Televizyoncusun.
Pardon, tereyağı, türtük yok gerçi de okun.
Bunu da biz öğretmeyelim ya. Oho.
Tereyağı elli sekiz doksanmış, hepsi birbirine yakın. elli sekiz doksanmış, doksan bir elli olmuş. Ee, gene süzme peynir on dokuz doksan beşmiş, yirmi yedi doksan olmuş.
Hadi ben, hadi ben rahatlatayım hepinizi.
<laughs>
Dünya Gıda, Gıda Fiyatları Endeksi şu an yüz dokuz seviyesinde ve yatay seyrederken Türkiye'de beş yüz altmış yediye çıkmış.
Hocam o endeksin e, başlatıldığı yıl kaçtı?
Ee, vallahi şöyle söyleyeyim. doksanların sonundan beri devam ediyor da tam bizim e,
Hayır hayır yani senin referans aldığın yer kaç?
ya benim referans aldığım yer iki bin yedidir.
iki bin yedide yüz iken şu anda yüz dokuz mu dünyada?
Evet, böyle gidiyor yani. Serbest gidiyor çok fazla. Ama bakarsanız yani Avrupa Birliği için büyük bir rakam. Yani şimdi şöyle bir dönemden öbür döneme artış olarak bakıyoruz. Fakat ben şunu söyleyeyim. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde e, çekirdek enflasyon düşmedikçe bizim enflasyonu düşürme imkanımız sıfır. Bizi seyreden arkadaşlarım için e, açıklama yapayım. Çekirdek enflasyon nedir? Mevsimine bakılmaksızın her ay mecburen satın aldığımız tüm mal ve hizmetlerdir. Şimdi hiçbir meyve çekirdeğinden küçük olmayacağına göre çekirdek enflasyonu düşürmedikçe biz enflasyonu düşüremeyiz. Peki çekirdek enflasyonu ne yaratıyor? Çok net. Piyasalardaki başı bozukluk. Özellikle tarım piyasasında hepimizin çok şikayet ettiği ciddi bir kayıt dışılık. Ne üretenin ne de tüketenin hiç memnun olmadığı, çok şikayet ettiği çok ciddi bir oligopolistik, hatta zincirleme monopol. Yani tek alıcı ve tek satıcının var olduğu ciddi oluşumlardan bahsediyorum. Şimdi bunlara sırtımızı dönüp ya hay Allah ya bu enflasyon niye artıyor falan dediğimiz zaman büyük bir dara düşeriz, yanlışın içine düşeriz. Merkez Bankası değildir bunun sorumlusu. Bunun sorumlusu farklı bakanlıklardır. Fakat görevlerini yapmaya davet ediyorum. Yani Ticaret Bakanlığı'nda,
Hocam zaten
İzi, izine bir şey ekleyeyim mi?
Tarım Bakanlığı.
tabii tabii lütfen.
Pardon. Hocam pardon bitti mi söz? Kusura bakma böyle stüdyoda olmayınca beraber.
Buyur Üstad.
Geçen hafta
Altın yorumunu istiyorlar, unutmayalım.
Yapacağız onu.
geçen hafta benim annem altmış beş yaşın üstünde ve hiçbir biçimde dışarı çıkmasını istemiyorum.
Allah uzun ömür versin.
Dolayısıyla hepsine. E, dolayısıyla alışverişi ben yapıyorum. Annem benim elime bir tane liste veriyor. Evin ne ihtiyacı var diye.
Al oğlum.
Sebze meyve gidiyorum alıyorum.
Hayırlı evlat.
Aynı market bir hafta içinde ikinci alışverişten söz ediyorum.
dokuz buçuk lira olan muzun kilosu on iki lira. Şimdi biri bana bunu açıklasın arkadaş. Hani kur yükseldiğinde hep bir dolar yükseldi lafı var ya. Dolar duruyor. Düştü, duruyor. Enerji fiyatlarında çok bir artış yok. Nasıl bir fiyatlama mekanizması dokuz buçuk lira olan muzun ya da X bir sebzenin, meyvenin fiyatını bir hafta içinde on iki liraya getiriyor ya. Ya bunu biri anlatsın Allah aşkına. Ve açık da söyleyeyim. Almadım yani. Çok şükür onu alacak ekonomik gücüm olmasına rağmen de anneme dedim ki kusura bakma. Bir hafta evvel dokuz buçuk liraydı, on iki lira yapmışlar. Bunların burnu sürtene kadar da almayacağım bu tip şeyleri. Çok da temel bir ihtiyaç olmadığı için aldığım ürünü geri bıraktım. Ama biri anla ya yani bakın bence şöyle bir sorun var. Devlet dünyanın hiçbir yerinde her üreticinin ve her tüketicinin başına kolluk kuvveti dikemez kardeşim.
Haklısın abi, yerden göğe kadar.
Burada ahlak, ahlak gibi, vicdan gibi bir şeyler var ya.
Vatandaşa düşüyordur. Hocam Almanya komünistle, komünizmle yönetilmiyor. Sosyalizmle yönetilmiyor. Ama Almanya'nın eyaletlerini geziyorsunuz. Çok şükür gittim oralara, gördüm zamanında. Bir şehrindeki, bir marketindeki litre sütün fiyatı neyse diğer şehrinde de bakın, diğer yan sokakta demiyorum. Diğer marketin şehrindeki sütün litre fiyatı da aynı fiyat. Almanya'da komünizm var. Hayır. Ama ürünün fiyatı bir tane. Çünkü halk, halk fiyatı belirleyen halktır.
Doğru.
Almayacaksın kardeşim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Almayacaksın.
Ülkede ekmeğin fiyatı kaç para arkadaş? Biri bana bunu söyler mi?
Bir, bir buçuk lira mı, bir lira mı?
Bir lira yok canım.
İki, iki,
İki.
Bir, üç, üç tane fiyat var bak.
iki lira oldu.
Bir buçuk lira var. Bir yetmiş beş var. iki lira var. Biri diyor ki benim ekmeğim iki yüz kırk gram. Öbürü diyor ki benim ekmeğim üç yüz. Kardeşim nereden bileceğim bu arada? iki yüz, elimde, el, elimde teraziyle mi geziyorum yani?
Tartacak mıyım ben onu? İşte o yüzden diyoruz ki Emre Hocam, o yüzden diyoruz ki Merkez Bankası Başkanı'nın, e, Sayın Ekonomi Bakanı'nın yanına Tarım Bakanı'nı oturtacaksınız, Sanayi Bakanı'nı oturtacaksınız, Ticaret Bakanı'nı oturtacaksınız ki ülkedeki maliyet enflasyonunu düşürün
Doğru söylüyorsun. Doğru.
Ve o toplantıdan her şeyi yerine getirip Adalet Bakanlığı da o toplantıdan çıkartacaksınız.
önce. Ha, onu gerek kalmayacak hale getireceksiniz.
Ta, tabii tabii ya, o manada söylüyorum.
Tabii anlıyorum ben.
En çok çalışan bakan da o. Vallahi ben üzülüyorum yani. Hakikaten çok çalışıyor yani.
Lider çözüm ortağınız Altekma Grup sundu.